Arkadaşlar Megane dört iki bin on sekiz model araç için, tabi bunun standartları bellidir. Silecek nasıl takılır? Ne marka almalıyız? Ne yapmalıyız? Onu anlatacağım. Benim başıma geldi. İnternette baktım, YouTube'da adam gibi bir video yok, video yok. Bari dedim ben anlatayım arkadaşlara da hemen kısaca basitçe halledelim. Şimdi bir kere ben sanayide falan çalışmıyorum. Yani anlamam silecek takmaktan falan. Yağmurlu bir günde bir baktım silecekler gacurt gucurt gacurt gucurt ötmeye başladı. Halbuki geçen sene değiştirmiştik. Sağ olsun usta, sanayideki usta silecekleri dandik bir markayla değiştirmiş olacak ki orijinali üç sene dayanmıştı. Bu bir sene bile dayanmadı. Neyse, o ses de öyle dayanılacak bir ses değil yani. O ses bilirsiniz yani, yağmurlu havada güzel bir yolculuk yaparken o silecek sesi çekilmez bir hale alıyor. Neyse, hemen anlatayım. Şimdi gittim buraya, şeyini de paylaşırım, fotoğrafını da korum. Trendyol'dan Bosch marka Megane araç marka modelini yazınca zaten ona göre çıkıyor. Silecek takımı aldım. Bunlar iki parça oluyor. Birisi altmış santim, birisi kırk beş santim. Şimdi özellikle şöyle şeyden başlayalım. altmış santimden. İçinden önce şöyle bir kağıt çıkıyor. Şöyle bir kağıt çıkıyor. Şimdi benim gibi hiç bilmeyenler için bu kağıt önemli. Eğer siz de hiç bilmiyorsanız bu kağıda bakacağız birazdan. Sonra içinden şöyle altmış santim bir silecek. üç tane toka mı deniyor artık? Ne, ne diyor buna bilmiyorum. üç tane de parça. Bir de burada dört. Buraya biri takmışlar. Şöyle göstereyim. bir, iki var. üç var. dört var. Başta dedim bunların ne anlama geldiğini anlayamamıştım. Daha sonra şu kağıda bakınca anlıyoruz arkadaşlar. Bu kağıdın da fotoğrafını net bir şekilde koyarım. Bu kağıtta fotoğraftan anlatırım hatta anlatırken. Bu kağıtta diyor ki öncelikle diyor şunun arkasına bir bakın diyor. Bunun arkasında gördüğünüz üzere şöyle bir çizelge var. Bu çizelgeyi de paylaşırım arkadaşlar. Arabanızın marka modeli burada yazıyor. Marka modele göre hangi tokamı artık neyse hangi aparatı kullanacağınızı burada belirtmiş arkadaşlar ve hangi yolu izleyeceğinizi. Eğer biri takarsanız böyle, ikiyi takarsanız böyle, üçü dördü diye gidiyor. Şimdi ben baktım Renault Megane dört üç numara diyor. üç numarayı kullanacakmışız. Yani bize şu üç numaralı tokayı takmak gerekiyormuş. üç numaralı toka. Peki bunu nasıl çıkaracağız? Şimdi burada şu şurayı takip ettiğinizde üç numaralı tokada ne yapacaklarınız fotoğraflı şekilde anlatılmış. Ama buraya bir de kare kod konmuş. Kare kodu telefonunuza okutarak şeye de gidebiliyorsunuz. Bosch'un kendi sitesine gidip buradan okutup orada videoyu da görebiliyorsunuz. Şimdi ben videoyu izledim. Videoyu da buraya ekleyebilirim. Böyle on beş saniyelik bir video zaten. Ama bilmeyen adam için. Şimdi öbür telefonumuzu alıyoruz. Kameraya giriyoruz. Bunu böyle okutuyoruz. Tabii şunu okumasını istiyoruz biz. üç numaranın videosu. Şuradan girip Bosch'un videosu çıkıyor. Şurada videoyu tıklıyoruz. Bizi YouTube'a götürüyor. İlk bir numaranın çıkarılışı. Çıkardı basitçe. Sonra üç numarayı getirdi. Okları eşitledi. Hafifçe bastırdı. Tık diye ses geldi. Adamlar anlatıyor. Bu da arabadaki silecek kolu. Kola nasıl takacağımızı gösteriyor. Geçirip döndür diyor. Döndürüp yerine yerleştirdik. Bu kadar basit anlatıyor. Bakalım biz yapabilecek miyiz? İçin önemli. Şimdi bu nasıl çıkıyor? Şöyle göstereyim videoda sizin için. Şu, burada şu an bir takılı. Bunu niye çıkarıyoruz? Önce onu söyleyeyim. dört parça var dedim ya. Bir takılıydı. Biri çıkartmamız gerekiyor. Üçü takacağız biz. Çünkü Renault Megane dörde üç lazım. Bunu şuradan şöyle şöyle göstereyim. Şöyle hafifçe itekliyoruz. Şöyle mi? Hafifçe itekliyoruz ve bu hop çıkıyor. Bakın gördüğünüz gibi çıktı.
Daha sonra üç numarayı alıyoruz. üç numara. Şurada üçü görüyorsunuz. Şurada da bir ok var. Ok işaretini görüyorsunuz değil mi? Şimdi buraya bakın. Umarım görebiliyorsunuzdur. Burada da bir iki tane ok var. Okun yönleri birbirine bakacak. Şöyle geçirip burada zaten bu buradaki şu çentiğin nereye gireceğini az buçuk tahmin edebiliyorsunuz. Şimdi şöyle hafifçe bastırıp ses duymamız gerekiyor. Şöyle hafifçe korkmadan olmadı. Hassas davranıyorum ama heh, böyle tık diye ses duyduk. Tamam, bu şimdi buraya oturdu. Aynısını bu kırk beş santimlik olan için de yapıyoruz. Aynı işlemi. Daha sonra bunu da arabamıza takacağız. Gelin şimdi onu gösterelim. Arkadaşlar sileceği çıkarırken şurada bir çentik var. Şunu şöyle basıp şöyle yukarı çekmek gerekiyor. Şöyle. Sonra o çıkıyor. Çok basit. Hemen iki saniyede çıkıyor. Sonra bunu takarken videoda göstermiştim. Buraya uzunu takacağız. Uzun aldık. Şöyle geliyoruz. Döndürüyoruz. Ve oturtturuyoruz. Bu kadar basit. Öbürüne de takalım. Kaldırdık sileceğimizi. Kaldırdık sileceğimizi. Getirdik buraya. Şöyle taktık. Oturttuk, tık diye geçti. Tamam.